Çocuklar kusura bakmıyoruz artık. Tamam.
Önemli değil abi.
Böyle olmasa başka türlü olacaktı. Nasılsa geberip gidecektik.
Evet İlkan. Tadında bırakmak en iyisi. Yılmaz, sen de öldün ama.
Ne yapayım oğlum ya? 2 gündür birinizi seçemedim.
Abi aslında sorsan ben okey olurdum.
Bok olurdum.
Yılmaz, annene kim bakacak şimdi? Aklıma o takıldı şu an.
Çocuklar bakacak artık. Yapacak bir şey yok. 100 tane şişko Tony var. Seçsin birini. Yanına yerleşsin.
Şu an yaşananlar gerçek mi ya? İnanasım gelmiyor hiç. Bir yandan da her tarafım uyuştu. Çok güzel bir his.
İlkan, bu soruya çirkin bir sözle karşılık ver. Yavaş yavaş toparlayalım artık.
Abi. Güzel yalanlarla çirkin gerçekler bir yarışa tutuşmuş. Finish çizgisinde bir de bakmışlar ki...